Merhaba arkadaşlar, dizi yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, dizi izler tarafından tam not almayı başaran, Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan, ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamelli yapımı mizasını taşıyan bölümleri kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam edip emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunun nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yakın gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza gelip kalabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.